Selam arkadaşlar. Ahbabınız Ali'den Amerika'dan sevgiler. Bugün ben sizlere kısaca emlak ve mortgage üzerine anlatacağım. Ondan önce niye bugün mortgage üzerine anlatıyorum? Biliyorsunuz vergi dönemi başladı. Dolayısıyla en azından verginizi yaptırırken eğer 2023 yılında ev almayı düşünüyorsanız bazı tiyolar vereceğim size. Onun için bu arada şunu da söyleyeyim. Vergi iadesi 24'ünde başladı. Sene 24'ünde ve aşağı yukarı 10 gün içinde iadeler hesaplarınıza gelmeye başladı. Vergi iadeleri. Yani tax return'ü dediğimiz. Şimdi mortgage konusuna geleyim. Mortgage alırken iki şeye bakılır. Bunlardan biri kredi skoru, ikincisi net geliriniz. Kredi skoru o kadar aşırı önemli değil. Yani 600 ile de alırsınız, 700 ile de alırsınız kredi skoru. Sadece biraz faizleri değişir. Ama income, net income dediğimiz olay vazgeçilmeyen şarttır. Yani şöyle anlatayım. Eğer 400 bin dolar kredi çekecekseniz net gelirinizin en az 80 bin dolar olması lazım. Ben sadece örnek veriyorum. Ve bunu da değerlendirirken şöyle söyleyeyim. Eğer W2 alıyorsanız buna bir yıllık W2, hatta 9 aylık W2'nüz yeterli. Eğer 1099 üzerinden ev alıyorsanız bunun içinde son 2 yılın ortalaması lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Birinci yıl 60 bin dolar net geliriniz var. İkinci yıl 80 bin dolar. Bunun ikisini toplarsın 140. 140 bin doları ikiye bölersin 70 bin dolar. Yani 350 bin dolar kredi çekebilirsiniz. Eğer şirketiniz 5 yıldan fazlaysa bazı mortgage company'leri buna da bir yıllık son gelirinize göre veriyor. Tabii ki bazı detailleri yani açıklamaları var. Banka hesaplarınıza göre de mortgage alabiliriz. Bu da bir ayrı seçenek. Dolayısıyla mortgage almadan mutlaka bize danışın. Beraber çalıştığımız mortgage company'si var. Onlarla beraber sizin işlerinizi yürütürüm. Bu arada emlak olarak da zaten emlakçımız da var. Amerika'nın her tarafında emlakta her türlü yardımcı oluruz. Ve bu anlattığım konuları eğer Türkiye'de yaşıyorsanız daha önce söylediğim gibi ev almanıza da burada da yardımcı oluruz. Ve buradaki aldığınız ev bir yatırım olur. Size aşağı yukarı 10 yılda yatırdığınız parayı çıkarırsınız. Her zaman söylediğim bir şey var. Buradan ev almanız size oturum almaz. Yani Amerika'da oturum vermez. Amerika'da oturum için en az 800 bin dolarlık yatırım yapacaksın E5 vizesine veyahut da E2 vizesiyle değişik yatırım türleri var. Ben bu konulara girmeyeceğim. Sadece bugün emlak ve mortgage'a girdim. Çünkü tax dönemimiz başladığı için. Bunların dışında eğer bir sorunuz olursa bana yazın. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Danışmak her zaman için ücretsiz. Hoşça kalın.